Merhaba arkadaşlar, ben Buğra Yazar. Bugün size Akismet anti-spam eklentisinin tanıtımını yapacağım. Bu eklenti ne işe yarar? Spam yorumlardan nasıl kurtuluruz? Ayarlamalarını nasıl yaparız? Bunların hepsini detaylı olarak anlatacağım. Hazırsanız adım adım Akismet anti-spam eklentisini tanıtmaya başlayalım. Öncelikle akismet nokta com'a giriyorsunuz. Burada giriş yap butonuna basıyorsunuz. Sizi wordpress nokta com'a yönlendiriyor. Bu wordpress nokta com'un bir eklentisi olduğu için, e, dolayısıyla bununla giriş yapmanız gerekiyor. Hesabınız yoksa Create a New Account'tan hesap oluşturabilirsiniz. Benim hesabım olduğu için Continue diyorum ve devam ediyorum. Şu an account sayfasına girdim. Daha önceden oluşturmuştum. Onu siliyorum. Size göstermek için en baştan yapacağız. Evet, hesabı sildik. Şimdi adım adım ilerleyelim. Eklentiler sayfasına giriyorsunuz. Burada yeni ekle butonuna basıyoruz. Buraya Akismet yazabilirsiniz. Eklentimiz bu. beş milyon etkin kurulum. Hemen yükle butonuna bastık. Eklentimiz şu an yüklendi. Etkinleştir butonuna basıyoruz daha sonra. Şimdi eklentinin ayarlarına buradan girelim. Karşımıza şöyle bir panel açıldı. Daha önceden kurduğum için A P I anahtarı buraya otomatik geldi. Bu eklentinin çalışabilmesi için bir A P I anahtarına ihtiyacınız var. O anahtarı da şu şekilde bağlayacaksınız. Karşınıza böyle bir panel çıkacak ilk kurulumda. A P I anahtarı alın butonuna basıyoruz. Sizi fiyat sayfasına yönlendiriliyor. Bizim ücretsiz kullanabilmemiz için şuradaki butona tıklamamız gerekiyor. Sadece spam koruma. Diğer özellikler yıllık biraz tuzlu. Tercih edebilirsiniz belki. Ben ücretsiz olarak kuracağım. Buradaki fiyat tablosunu en başa çekiyorum ve create diyorum. Şu an hesabımı oluşturuyor.
Evet, hesabım oluştu. Daha sonra tekrar eklenti sayfasına girip A P I anahtar butonuna bastıktan sonra anahtar oraya otomatikman kopyalanacak. Buğra Yazar nokta com için aktif edeyim mi bu eklentiyi diyor. Evet butonuna bastım. Şu an buradaki A P I anahtarı buradaki panele otomatikman entegre olacak. <clears throat> Evet. Tekrar hata verdi. Tekrar deniyorum. Olmazsa manuel de kopyalayabilirsiniz. Şu an sıkıntı yok. Buradan A P I anahtarımı manuel olarak girdim. Şu an kaç tane yorum engellendiğini burada gösteriyor zaten. Son altı ay verisi. Bugün kurduğumuz için buradaki veriler şu an yok ama bir hafta sonra ya da bir ay sonra burada şöyle bir veri olacak. Biz değişiklikleri kaydet deyip eklentimizi artık çalışır hale bırakalım. Akismet anti-spam eklentisiyle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir WordPress eğitim videosu ve eklenti tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.